Çalışırken batan bir oyun serisi ve durumu toparlamak için yapılan çirkin olaylarla karşınızdayım.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
doksanlı
Eightborn açıldığı zaman yayınlara başlarız işte oğlum.
yılların
Ya geçen seneki gibi yaparım oğlum. Ben de aynı Mert'im işte, devam yani.
sonuna ve iki binli yılların başına baktığımızda oyun dünyası inci gibi pek çok oyuna ev sahipliği yaptı. Bu incilerden bir tanesi de G T A markasıydı. İzometrik kamera açısıyla açık dünyasında serbestçe gezinebildiğimiz G T A oyunları şu dönemki ağırlıklarına sahip
Baksana zamanında bu oyun çıktığı zaman millet diyor ki oğlum, oğlum oyuna bak.
olamasalar da pek çok oyuncu tarafından adı bilinen ve sevilen bir seri halindeydi. Diğer yapımcıların imrenerek baktığı bir oyun serisiydi. Fakat o dönemi hatırlayanlarınız olacaktır. Aynı zamanda G T A gibi popüler başka bir seri daha vardı piyasada. Hatta o dönem için G T A'dan daha popüler bir seri demek çok da yanlış olmaz.
Neydi?
Bahsettiğim oyun serisi Driver.
Vallahi bilmiyorum. Ben farklı bir oyunla karıştırdım.
Driver bir ve ikinci oyunuyla gerçek anlamda bir hitti. Yapımcısına deli paralar kazandıran milyonlar
Koray <laughs> Ares abi.
tarafından oynanan, herkesi kendine hayran bırakan bir oyundu. Aracınızı atlayıp süper grafikler eşliğinde gezebildiğiniz türünün en başarılı oyun serilerinden biriydi
Abi oğlum düşünsene o zamanlarda.
Driver.
Driver abimi nasıl bilmezsin lan?
O dönemin G T A'sı gibiydi lan hatta oyun. Yani abartmak gibi olmasın ama iki bin on sekiz yılında God of War'ları, R D R ikileri nasıl konuştuysak o dönemde de Driver oyunlarını konuşuyorduk.
Bak şu oyunu bir yerden hatırladım la.
Bunları anlatıyorum çünkü serinin ağırlığı iyice anlaşılsın istiyorum.
Farklı bir videoda mı gördüm acaba?
Fakat bu video serisindeki diğer örneklerde olduğu gibi Driver serisi için de işler bir noktada sarpa sardı.
Aga.
Bölüm bir. Peki ne oldu?
Ne oldu?
Tabii ki G T A gibi yanlış bir rakiple sidik yarışına girildi. Şöyle anlatayım. Driver'ın birinci ve ikinci oyunu inanılmaz başarılara ulaşınca oyunun yayıncısı Atari ve oyunun yapımcısı Reflections üçüncü oyun için kolları sıvamaya başladı. İlk iki oyundaki başarılı performansları hem kendileri olan güveni arttırmış hem de oyun dünyasındaki tüm gözlerin onlara çevrilmesine sebep olmuştu. Üçüncü oyun içinde Reflections kolları sıvamış ve çalışmalara başlamıştı. Ama o anda bir şey oldu ve tüm planları tabiri caizse yok etme noktasına geldi.
Aleykümselam, ne oldu ki la?
Çünkü piyasaya G T A üç çıktı. G T A üç sadece büyük bir
Eee, oyunu nasıl?
olmadı. Aynı zamanda tüm oyun dünyasını derinden sarsan bir oyun oldu. üç D bir açık dünya, araç kullanmak, yaya olarak ilerleyebilmek, yapabileceğiniz görevler, kafanıza göre takılabileceğiniz ortamlar. Yani G T A üçü anlatmama gerek yok. Hepimiz biliyoruz zaten. Oyunun etkisi o kadar büyüktü
Şu Banshee'yi bilmeyen yoktur bu arada yani.
ki Reflections ve Atari de bu etkinin altına girdi. Driver markasının halihazırda ikinci oyunla birlikte yaptığı işleri çok daha modernize etmiş bir oyun oldu G T A üç. iki bin bir yılında G T A üç piyasaya çıktığı gibi Reflections da Driver üç ile ilgili planlarını büyütmeye başladı. İlk iki oyun zaten çok başarılıydı. Üçüncü oyun için de beklenti tavan olunca Reflections elini korkak alıştırmadı. İstanbul'un da içinde olduğu üç devasa şehir, yetmişten fazla kullanılacak
Ah, hep hayalimdi küçüklükten beri ya.
araç, rekor bir harita büyüklüğüyle Driver üçü eşsiz bir yapım haline getireceklerdi. G T A'yı unutturacak bir oyun olacaktı. Yapımcı
Düşünsene oğlum, İstanbul'dasın ya.
ekip Driver üç için görseller, fragmanlar yayınlamaya başlarken kendilerinin pek sevdiği rakibi Rockstar G T A üçün üzerine bir başka klasik oyun daha yayınladı. iki bin iki yılında Vice City piyasaya çıktı.
Baksana abi adamlara takır takır oyun çıkarıyorlar.
G T A üçten sonra Vice City'de eleştirmenlerden tam not alınca yapımcı Reflections ve yayıncı Atari ter dökmeye başladı. Onlar da bir oyun geliştiremezken G T A serisi için iki oyun çıkmış, ikisi de oyun dünyasını etkisi altına almıştı. Geride kalmamaları gerekiyordu. En önemli oyun markalarını G T A ile
Şu Vice City'yi çok oynamak istiyorum bu arada ya.
rekabette kaybedemezlerdi. Ancak kendilerinin büyük vaatleri gerçekleştirebilmek için de zamana ihtiyacı vardı. Oyunun yayıncısı olan Atari ise bu kadar beklemek istemediği için bu geri kalan zamanı para ile satın almak istedi. Oyuna halihazırda
Ama öyle normal oynamayacağız oğlum. H D paketi bir çakacaksın.
bir ton para dökülmüştü fakat Atari riski arttırıp daha çok para döktü. Bir noktada bu dökülen paraların miktarı o kadar arttı ki Driver üçün sadece maliyetini çıkartması için dört milyon adet satması gerekiyordu. Bakın arkadaşlar, dört milyon diyorum, gerçekten büyük bir sayı. Hele hele o yılları düşünürsek çok çok daha büyük bir sayı. Seneler iki bin üçü gösterdiğinde Driver üç hala geliştirilme aşamasındayken G T A'nın yapımcısı Rockstar'dan başka başka oyun sesleri yükselmeye başladı.
San Andreas geliyor değil mi?
Hani en iyi G T A oyunu olarak gösterilen oyundan bahsediyorum. Hatırlıyor musunuz? Hangisinden bahsettim? Tabii ki G T A San Andreas.
Abi bu oyun harbiden bir ayrı ya.
Rockstar G T A üç ve Vice City'yi çoktan gerisinde bırakmış, iki bin dört yılında yeni G T A oyunu San Andreas'ı çıkarmak için
G T A dördü sadece YouTube'a özel çekiyoruz. Çünkü R P başlayacağı için şimdi G T A G T A yapamam. Yani çok iğrenç gözükür.
hazırlıklara başlamıştı. Bu haber Driver üç cephesini daha çok germeye başladı. Çünkü San Andreas'ın sadece vaat ettikleri bile Driver üç için endişelenmeye yeterdi. Ancak bu noktada şunu söylemek lazım.
Reis.
Bunlar şu an bildiğimiz gerçekler.
Son görevdi değil mi bu?
O yıllarda oyuncular olarak bunları bilemiyorduk. O yıllarda bildiğimiz tek şey uzun yıllardır geliştirilme aşamasında olan Driver üçün de oyun dünyasını sallayacağıydı. Düşünsene abi, yapımcı sağlam, ilk iki oyun sağlam, üçüncü oyun için vaatler çok büyük.
Tabii herkes bekler.
E bu adamlar kendini zaten ispatlamış, Driver üçün kötü olmasına imkan yok.
G T A San Andreas Steam'den aldım.
Düşünceler böyleydi. Ama işin aslı öyle olmadı.
yirmi lira mı ne la?
G T A San Andreas için planlanan çıkış tarihi Ekim iki bin dörttü. Driver üç içinse Kasım iki bin dört. Fakat Driver üçün yayıncısı Atari, G T A ile birebir rekabete girmemek için oyunu çok daha önce çıkarmak istiyordu. Zaten oyuna çok fazla para akıtmışlardı. Bir de G T A ile kafa kafaya yarışa girmeleri halinde iyi satış rakamları elde edemeyebilirlerdi. O yüzden Atari başka bir plan ortaya çıkardı ve oyun tam hazır hale gelmese bile oyunu yayınlama
Deceit'i ben oynayıp bitirmedim mi ya?
kararı aldı. Peki bu sevgili Atari bu riskli fikri neden uygulamaya koydu? Çünkü daha önce aynısını denemiş ve başarılı olmuşlardı. Enter the Matrix oyununu hatırlıyor musunuz? Atari'nin yayıncılığını yaptığı oyun bitmeden piyasaya çıkmış ancak Matrix isminin ağırlığı ile iyi satış başarısına ulaşmıştı. Atari burada da aynı şeyi denemek istedi ama
Abi Deceit hikaye değil. Deceit hangi oyundu la? Deceit hangi oyundu? Ha bizim bir şey şey ekiple oynadığımız. Tamam tamam tamam.
ortada çok büyük bir fark vardı. O fark şu ki Enter the Matrix neredeyse bitmek üzereyken piyasaya çıkarılmıştı.
Kanman içiyorduk ha.
Erken çıkarılmıştı eyvallah ama bitmek üzereydi. Driver üç ise bitmeye yakın bir oyun değildi. Daha önünde aylar vardı. Yine de iki bin dört yılının Haziran ayında oyunu çıkarmak için hazırlıklara başladılar.
Sıkıntı battılar değil mi sonra? Aleykümselam.
Düşünün, planlanan çıkış tarihinin neredeyse beş ay öncesine çıkacaktı oyun. Zaten işin skandal kısmı da burada başladı.
Çok istediğim şey bu ya. Çok hayalini kuruyordum ben böyle şeylerin. İstanbul'da bir oyun.
Bölüm iki. Yalan reklam. Oyunu çıkarma kararı verdikten sonra Driver üçün genel oynanabilirlik performansına şöyle bir bakan Atari yetkilileri oyunun bu haliyle çok tepki alacağını çabucak kavradı.
Yalan mıymış bu?
Fakat yine de oyunu erken çıkarma planlarından vazgeçmediler. Onun yerine daha çirkin bir yönteme başvurdular. Oyun medyasından inceleme satın aldılar. Atari'nin bulduğu bu yöntem bir nevi kazan kazan durumuydu. Atari oyun dergilerine dokuzdan aşağı not vermemek kaydıyla Driver üçü iki ay önceden gönderecek ve incelemelerine de izin verecekti. Bunu kabul eden dergiler de özel içerik sayesinde satışlarını iki üç katına çıkaracaktı.
Ha.
O yıllarda Driver üçü bekleyen oyuncuların açlığını bir düşünün. İnternetten bilgi erişmek de şimdiki gibi değil.
Tabii lan.
Oyun dergileri özel Driver üç incelemesi yayınlaması halinde satışları uçurabilirdi. Nitekim bu çirkin teklifi kabul eden iki dergi de oldu.
Oynamadım hiç aslında.
İkisi de Future Media kuruluşunun bünyesinde barınan P S M iki ve Xbox World'tu. Oyunu iki ay önceden inceleyip on üzerinden dokuz veren bu dergiler oyuncuların aklındaki ufak şüphe kırıntılarını da aldığı
Düşünsene o zaman şimdi G T A'nın içini. Diyorlardır bu ne iş kardeşim falan filan.
götürdü. Efsane puanlar almıştı oyun. Dolayısıyla da herkes Driver üçü avuçlarını kaşıyarak beklemeye başladı. Ama sonuç olarak Atari firması gerçeklerden kaçamadı. iki bin dört yılının Haziran ayında oyunu heyecanla alan oyuncular tokat yemişe döndü. Karşılarında dokuz puan almış bir efsane beklerken hatalarla dolu, mekanikleri yarım yamalak çalışan bir oyun buldular. Atari'nin teklifiyle ilgisi olmayan saygıdeğer oyun medyası da doğal olarak Driver üçü yerden yere vurduğu büyük hayal kırıklığı olarak damgaladı. Şimdi olay burada bitti diyorsanız bitmedi.
San Andreas tokatlar oğlum yani.
Bundan sonrası bir ilginç. Tabii ki bu olay böyle kapanmadı. Oyuncular unutmaz. Sırtlarından vurulmuşa dönen insanlar P S M iki ve Xbox World dergilerinin bağlı olduğu Future Media şirketinin bir başka üyesi olan Games Radar forumlarına yığılarak öfkelerini dile getirdi. O kadar fazla öfkeli mesaj alıyordu ki şaşırdı Future Media. Ne yapacaklarını bilemediler, eli ayaklarına dolandı. Sonuç olarak da herhalde Atari'nin muhteşem çözüm giderme yeteneklerinden ilham almış olacaklar ki yorumları birer birer silip olayın üstünü örtmeye çalıştılar.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Bu çözümün doğurduğu tek sonuçsa tahmin edebileceğiniz üzere oyuncuları daha da öfkelendirmek oldu.
Ay tam sıçmışlar ya. Tabii oğlum direkt yani. Ya bir, bir iş yapıyorsun abi, işine için işin içine yalan dolan, ne bileyim işte rüşvet. Ya böyle şeyler katarsan illaki o gelir sana bir yerde tıklatır aga. Yapmamak lazım yani.
Peki bu esnada Atari ne yapıyordu biliyor musunuz? Battı balık yan gider hesabı çıkış yolunu yine kurnazlıkta arayan Atari'nin bu seferki hinliği bir pazarlama firmasıyla anlaşmak oldu. Bu pazarlama firmasının çalışanları forumlarda sahte hesaplarla Driver üçü en ağırından savunmaya başladılar. Allah'ım bu nedir, koskoca firmaların yaptığı işe bak ya. Tabii ki bu bir anda ortaya çıkan Driver üç savunucuları çok ikna edici olamadı. Gerçek oyuncular işten kıllanmaya başlayınca araştırmaya koyuldular. Araştırmalar sonucunda da bu savunucuların pazarlama şirketiyle bağlantılı olduğunu ortaya çıkaran oyuncuların kafasında tek bir soru kaldı. What the fuck are you doing Atari?
Harbiden mi ha?
Bölüm üç. İlginç sonuç. Olayın en başına, yani Atari'nin Driver üçten çabuk para kazanma çabasının sonuçlarına dönecek olursak oyunun çıkışı hiç fena değildi. Atari için umut verici rakamlarla çıkan oyun incelemelerin gelmesi ve skandalların birbirini takip etmesi sonrasında ivmelenmek yerine hızla düşüşe geçti. Sonuç olarak Driver üçün bu macerası bir milyon barajını bile aşamadı. Bu fiyasko
Ha belki adamlar demişlerdir ki la zaten boku yiyeceğiz. Çıkaralım milleti dolandıralım paramızı alıp siktir olup gidelim mi demişler.
için kendine bir kurban arayan Atari gözüne geliştirici ekibi kestirdi.
Aleykümselam.
Reflection'ın kurucusu Martin Edmondson'ı istifaya zorlayan firma bir süre sonra Edmondson tarafından gelen bir davayla da karşılaştı. iki bin altı senesinde dava süreci sonucunda anlaşma sağlayan taraflardan Edmondson iki nokta bir milyon dolarlık bir hisse değeri ve iki nokta iki milyon dolarda nakit alarak yüzünü güldürdü. Böyle yüz güldürmeye can kurban olsun. Hem bu efsanevi Driver serisinden hem de Driver üçten
Harbiden mi? Merhaba Mert, nice aylarımızı yıllarımızı seviliyorsun. Eyvallah Ebru Emlik altıncı ayı.
umutlarını kesen Atari'nin bir sonraki hamlesi geliştirici ekip Reflections'ı oyunun isim haklarıyla birlikte satmak oldu. Driver markasının isim hakları geliştiricisiyle birlikte Ubisoft'a geçti. Ubisoft da bu Driver efsanesini tekrar şahlandırmak için birkaç girişimde bulundu. Bunlardan en önemlisi iki bin on bir yılında çıkan Driver San Francisco'ydu. Oyun genel olarak başarılı olsa da bir zamanlar G T A'ya kafa tutmaya çalışan Driver'dan eser kalmamıştı artık. Ubisoft Driver serisini canlandırmanın yolunu sadece araba oynanışına odaklı kalarak bulmaya çalıştı.
Ha, araba oyununa çevirdiler ha.
Ancak Driver San Francisco kötü olmasa da Ubisoft'un devam etmesini isteyecek bir satış başarısı yakalayamadı. Yine de şansını denemek isteyen firma yeni bir oyun için çalışmalara start verdi.
Ben mesela bak bu, burada bir böleyim. Ee, şeyi çok merak ediyorum mesela. Bir ara mesela e, P E S ve FIFA'nın çekişmesi vardı ya. P E S ve FIFA bir ara çekişiyordu. Harbiden P E S mi FIFA mı, P E S mi FIFA mı, P E S mi FIFA mı? Herkes bunu konuşuyordu bir ara. Şimdi mesela şu an herhalde P E S kötü duruma düştü. FIFA şu anda öne geçti diye biliyorum. Yanlış değilsem. Yani çoğu oyuncu artık FIFA'yı tercih ediyor. P E S ne kadar güzel de olsa kötü de olsa ya şu anda bence online online açısından FIFA bir öne geçirdi. Bir de oynanış açısından FIFA bir tokatladı gibime geliyor. Yanlış olabilir miyim bilmiyorum tam. Ama bana öyle geliyor yani dışarıdan gördüğüm. FIFA şu an bayağı öne geçti gibi. Bir de şu anda şeyi çok merak ediyorum. Watch Dogs'u hiç oynamadım. Watch Dogs G T A ile çekişebilecek bir oyun mu? Mesela Watch Dogs oynamalı mıyım? Bunu mesela merak ediyorum. Ne diyorsunuz mesela? Watch Dogs FIFA ile çekişebilecek, ay şey ne FIFA'sı? G T A ile çekişebilecek bir oyun mu?
Ama bir noktadan sonra ortaya çıkmaya başlayan yeni Driver oyunu bildiğimiz Driver'dan oldukça farklı bir hale gelmeye başladı. Ubisoft da işlerin değişmeye başladığını anlayınca oyunun adını değiştirme kararı aldı.
Oyna ama değil.
Çünkü eldeki oyuna Driver demek artık doğru olmayacaktı. O yüzden Ubisoft bu yeni yapıma başka bir isim verdi. Yeni Driver oyununun yeni
G T A ile kimse çekiyor. Evet adamlar tekel gibi yani. Watch Dogs'u mesela çok merak etmiştim. O zaman bilgisayarım kaldırmamıştı.
ismi Watch Dogs oldu. Şaka yapmıyorum, gerçekten Watch Dogs oldu.
Nasıl bir oyun Watch Dogs?
Ah!
Ay, niye gülüyorum biliyor musun sevgili arkadaşlarım? Çünkü bu über akıllı Ubisoft'taki arkadaşlar Watch Dogs'un pazarlamasına yine G T A'yı kafa tuttular. G T A beşin dünyasından sıkıldıysan buraya geleci gibi salak salak pazarlama olaylarına giriştiler. Ulan tarih gerçekten tekerrürden ibaretmiş be. Neyse ki Watch Dogs için işler Driver serisine göre daha
Bir şey soracağım. The Crew mu ne yazdı biri? Ne, bir tane oyun vardı, hatırlıyor musunuz? Online böyle beş altı kişilik ekip koyup soygunlara gidiyordun. Savaşıyordun. Başka oyuncular da oluyordu online. Savaşlı bir oyundu. Neydi lan o? The Crew muydu ya? Onun adı neydi? Payday değil, Payday değil, Payday değil. Online, online. Bak bilen vardır bu oyunu. Zula değil ya. <laughs> Ne Zula'sı oğlum? Crew muydu? Neydi lan, o tarz bir oyundu ya. A P B Reloaded. Aha! Bak vallahi bildi. A P B miydi neydi? Ne oldu lan o oyuna? Şöyle bir oyun vardı oğlum.
Stil yapmanın maksimum olduğu, açık dünya bir polis gangster çatışma temelli.
Evet, birileri polis oluyordu, birileri hırsız mırsız oluyordu. Bu oyun güzel miydi ya? Biz bir ara oynuyorduk mesela, ben hatırlıyorum. Steam'de mi ne bir yerde oynuyorduk ya. Ben hatırlıyorum bu oyunu oğlum. Ne oldu acaba bu oyuna? Çok merak ediyorum.
hayırlı gidiyor. Atari'nin ise Driver üç olayından sonra kendisini toparlayabildiğini pek söyleyemeyiz. iki bin sekiz yılında çıkan Alone in the Dark ile yine skandallara imza atan Atari, iki bin on üçte iflasını ilan etti.
Knight Online. Battı.
Bir sene sonra başka bir firmayla anlaşarak online kumarhane oyunlarına el attılar.
<laughs>
Bu sıralarda Alone in the Dark serisini yeterince iyi öldüremediğini fark eden sevgili Atari, Alone in the Dark Elimination diye berbat ötesi bir oyun çıkartarak bu kült serinin tabutuna da son çiviyi çakmış oldu.
Vay be.
Atari'nin ahlaksız teklifini kabul eden dergiler P S M iki ve Xbox World ise iki bin on iki yılında kepenklerini kapattı. Bu skandala karışan diğer isimler gibi tarihin tozlu sayfalarının birer parçası oldular. Driver ise artık bildiğiniz gibi yoluna Watch Dogs olarak devam ediyor. Ama belki onu tekrar bir gün Driver adı altında piyasalarda görebiliriz.
Bir şey soracağım. Watch Dogs harbi çok merak ediyorum. Watch Dogs iyi mi? Harbi merak ediyorum. Yani G T A ile karşılaştırmayın. Ayrı bir oyun olarak, oyun olarak güzel mi? Kötü bu arada abi, kötü. Kötü. Tavsiye etmem. Kendi çapında iyi. Ya kendi çapında hikayesi falan nasıl yani? Sıkar mı? Meh bir oyun. He. O zaman oynanmaz Johnny. O zaman oynanmaz. Watch Dogs iki oynadım ve çok beğendim bir, bir oyun. Watch Dogs iki iki. biri değil zaten. Oynarsam ikiyi oynarım oğlum. Önermem abi, bitirdim seriyi komple, leş hikaye. Hmm. Bilmiyorum. Abi çok ayıplanma. Allah Allah. Herkes öyle diyorsa o zaman oynanmaz. Bana hitap etmez. Bana hitap etmezse o zaman yapacak bir şey yok kardeş. Abi R D R iki oyna. Bak R D R iki de hiç oynamadım. Başını bir oynadıydım, sonra kapattıydım PlayStation'da. Öyle bir şey hatırlıyorum.